Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi beş Mart Perşembe Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Şanlıurfa'da sekiz koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız üçüncü koşudan itibaren start alacak. Ben birinci koşudan itibaren yorumlara başlayacağım. Birinci dörtlü ganyan, yedi plase, birinci üçlü ganyanı oynayan arkadaşlar için de kendim de tabii ki deneyeceğim sevgili dostlar. İnşallah iyi bir sonuçta ayrılacağımız bir program geçiririz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu on yedi on beşte start alıyor. Bir maiden koşusu, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla start alacak. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. iki ile on nolu safkanlarımız ekürü olarak start alıyor. Burada ilk şanslı safkanım, o da üç nolu Altun bir diyeceğiz sevgili dostlar. Zeyt İzzettin Görük'le start alıyor. Aprant arkadaşımız da yaptığı son iki koşusu da Şanlıurfa'da bin üç yüzde üçüncü, son koşusunda bin iki yüzde ikincilikle ayrıldı. Yine bin üç yüz metre mesafeye çıkacak olan Altun bir etkili bir koşu bekliyorum. İlk şanslı safkanım. İkinci atım beş nolu safkanımız Yusuf Cengiz'le hiç yabana atmayalım. O da son koşusunda bin dokuz yüzde güzel bir üçüncülüğe imza attı sevgili dostlar. Mesafe kısaldı. Etkili bir koşu yine gelir diyorum. beş ile kuponumda şans vereceğim. Ve de son olarak da on bir nolu Altun bir ile beraber koşmuşlardı. O koşunun Altun bir ikinci, on bir nolu Spet Up sevgili dostlar. O da Ferit Yardımcı ile ilk defa buluştu. Ondan da çok etkili bir koşu bekliyorum. on birde kuponumda birinci dörtlü ganyan için yeterli görüyorum. üç, beş ve on bir nolu safkanlar. Evet, ikinci koşumuz yedi plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı iki. Sevgili dostlar, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben bu e, grupta iyi etkili bir koşu bekliyorum sevgili dostlar. Son koşusunu Adana'da iki bin metre çimde beşincilikle ayrıldı. Urfa'da bin dört yüz ve bin dokuz yüzde sekizincilikle ayrılsa da ben etkili bir koşu gelecek diyorum. Ferit Yardımcı'yla ilk şansı safkanın beşe vereceğim. Reis oğlu diyeceğim sevgili dostlar. Hemen bunun arkasına da etkili bir koşu beklediğim iki safkan yeterli görüyorum. Büyük Beren diyeceğiz. O da Emrah Akkılıç'la harika bir uyum yakaladılar. Bakmayın son koşularına ölçü almıyorum sevgili dostlar. Ben etkili bir koşu bekliyorum Emrah Akkılıç'la. Biri de Büyük Beren'de kuponumda şans vereceğim. beş ve bir nolu safkanlar benim için yeterli olacak. İkinci koşu yedili plasemizde ve birinci üçlü ganyanımızda.
Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı bir maiden koşusunda start veriliyor. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla süratli gidecek bir koşu bizleri bekliyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada ilk şansı safkanım iki safkan yeterli görüyorum. sekiz nolu Öykünaz diyeceğim. Alaaddin Küründük'te yaptığı son koşusu tatminkardı. Şanlıurfa'da bin iki yüzde ikincilikle ayrıldı. Ben e, etkili bir koşu gelecek diyorum. O zaman gelmiş olsaydı ikincilikte çok e, sürprize imza atacaktı ama bu sefer e, yarın favori mi çıkar, geri planda mı kalır bilemeyeceğim sevgili dostlar. E, yarışları önceden e, yayınladığımız için, yani sizlere e, yorum yaptığımız için yarınki sonucu bilemiyoruz. İlk şans safkanım sekiz nolu Öykünaz diyeceğim. İkinci atımda dört nolu Kızım Derin diyeceğiz. Feytullah Felan'la yaptığı üç koşusu da gerçekten tatminkar. Elazığ'da yarış hayatına başladı. Sonra son iki koşusu da Urfa'da hem bin iki yüzde üçüncü hem bin yedi yüzde e, tatminkar bir üçüncülüğe sahip olan Feytullah Falan da atı iyi tanıyor. Yani üçüncü kez buluştular. Feytullah'la etkili bir koşu bekliyorum dört nolu Kızım Derin'de. Yani sekiz ve dört nolu safkanlar benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı altılı ganyanımızın ikinci ayağı oluyor. Handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla kalabalık bir koşu on sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada kuponumda üç safkan yeterli gördüm sevgili dostlar. Onlar da kimler? İlk şans vereceğim atım dört nolu Turistable diyeceğiz. Ferit Yardımcı'yla ben iyi bir koşu bekliyorum. Yaptığı son koşusu e, şartlı üçte bin sekiz yüzde harika bir e, koşu çıkarttı. Şoda hemen Tınasoğlu e, onlarla da beraber koştular. Ben e, onları da geçme başarısı gösterdi. Ben e, şimdi Ferit'le etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı safkanım dört nolu safkanımız. İkinci attım iki nolu safkanımız olacak. Yusuf Cengiz'le e, yani son koşusunda gerçekten açık üçte iki bin yüzde harika bir koşu sergiledi. Tavluyla beraber Taşkesen'de e, beraber koştular. Onlar da geri planda baktı, bıraktı. Açık üçte iki bin yüzde etkili bir koşu geldi Mahmut Ünlü ile. Ben Yusuf Cengiz'le Aprant arkadaşımız ilk defa buluştu. iki ile mutlaka kuponumuza şans verelim ve de son olarak da tavlu diyeceğiz. Necmi Altın'la o da ikili iki yaptı. Son koşusunu demin de anlattığım gibi beşincilikte kalmıştı. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Tavludan da on ikili kuponumda şans vereceğim. Sıralamam dört, iki ve on iki nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Hem altılı ganyanımızın ikinci ayağı hem beşli ganyanımızın da başlangıç ayında.
Evet, beşinci koşu altılı ganyanımızın üçüncü ayağı, dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı, ikinci dörtlü ganyanımızın şartlı üç, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. Burası da bir kalabalık bir koşu bizleri bekliyor. on altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada banko olarak kuponumda yer vereceğim. O da Rubico diyeceğim. Aziz Akdemir'le ikinci kez buluştu. Yaptığı son koşusu iki bin metre mesafede tatminkar bir yakın ara bir üçüncülüğe sahip sevgili dostlar. O zaman Emrah Akkılıç'la start almıştı. Şimdi e, değişen jokey ile Aziz Akdemir'le tekrar buluştu. İkinci kez buluşan Rubico. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, altıncı koşu ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı altılı ganyanımızın dördüncü ayağına tekabül ediyor. Kısa vade sekiz, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kumla on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İki ekürümüz var. iki ile sekiz nolu safkanlar ekürü, dokuz ile da dört nolu safkanlar ekürü olarak start alacak. Evet, bu gruba bakıldığında Adana'da yaptığı üst üste grup üç olsun, grup iki olsun koşulardan sonra Urfa'ya geliyor sevgili dostlar. Elazığ'da da yaptığı koşular vardı. Tatminkar koşuları olan o da Zafer Meydanı diyeceğiz. Ferit Yardımcı'yla dördüncü kez buluşan Zafer Meydanı burada bir iki adım öne çıkıyor sevgili dostlar. Ben ilk şansı ona vereceğim. Büyük ihtimalle yarın favori hanesinde birinci at çıkacağına eminim. E, buna en ciddi rakip o da Necmi Altın'la Elif'i Gör. Her koşusunda önerdiğimiz safkanımız gerçekten başarılı koşulara imza atan dört nolu Herifi Gör'de kuponumuza şans verelim. Ekürü avantajına Dana Dane'yi de e, Ekürü'yle start alıyor. Dana Dane de bu koşularda etkili koşu çıkartıyor sevgili şartlı dörtte bin dokuz yüz ikinci, bin yedi yüze kısa vade altı üçüncü son koşusunda da handikap on dördü kazanarak bu koşuya e, formda giriyor bin sekiz yüzde. O da Halil İbrahim Akkaya ile buluştu. E, dane dane ekürüsü oluyor. dört nolu Herifi Görün. Yani sekiz ve dört nolu safkanlar burada kıyasaya mücadele yaparak yani bunların ikisinden biri foto önde geçer sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz altılı ganyanımızın beşinci ayağı oluyor. Bir maydan koşusu. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla start alacak. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da beş safkan kuponumda şans vereceğim. Şabi diyeceğim. Her koşusunda sizlere hatta bankoda önerdiğim bir safkan İzzettin Güre, Güreke ile start alıyor. Apranti arkadaşımız da mesafe şimdi kısaldı. Ee, ben Yine de mesafe kısa da olsa etkili bir koşu bekliyorum. sekizi ilk şansı safkanım. İkinci atım dokuz nolu safkanımız Ferit Yardımcı ile ikinci kez buluştu. İkinci şans safkanım. Üçüncü atım üç nolu safkanımız Datçalı Kız diyeceğiz. Yusuf Çelik, Çelik başlı apranti arkadaşımıza, o da ilk defa buluştu. Yaptığı bin dokuz yüzde tatminkar bir ikinciliğe sahip. Mesafe kısalsa da etkili bir koşu bekliyorum. Sonradan iki nolu safkanımız Candal'ın Kızı diyeceğiz. İsa Akyavuz'la ve de son olarak da bir nolu safkanımız Necmi Altın'la. Sıralamam sekiz, dokuz, üç, iki ve bir nolu safkanlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap on dört, dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak kalabalık bir koşu. On sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kalabalık tutacağım sevgili dostlar. Burada da beş safkan önereceğim sizlere. İlk şanslı safkanım on sekiz nolu safkanımız Himala diyeceğim. Ferit Yardımcı'yla üçüncü kez buluştu. Etkili bir koşu bekliyorum. Mesafede kısa bir kulvarda çekmiş sevgili dostlar. Beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum on sekiz nolu Himala'da. İkinci atım on yedi numara bir matra diyeceğiz. O da Aziz Akdemir'le start alacak. İkinci kez o da son koşusunun satış birde bin dokuz yüzde yaptığı mesafede Hakan Yıldız da start almıştı. Ee, başla yani bir boyla ikincilikte kaldı. Ona da mesafe kısaldı. Bundan da etkili bir koşu bekliyorum. on yedi'de kuponumda şans vereceğim. Üçüncü atım sekiz nolu safkanımız Gülayfer diyeceğiz sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza bulunduralım. Emre Akkılıç'la etkili bir koşu bekliyorum ondan da. Sonradan dört nolu safkanımız Hızlı Zeliş diyeceğiz sevgili dostlar. O da Hasan Altundağ'la start alıyor ve de son olarak da bir nolu safkanımın Nur Salkımı diyeceğiz Vedat Kızmaz'la. Evet, sıralamam on sekiz, on yedi, sekiz, dört ve bir nolu safkanların mücadelesi birinciliği belirler diyorum sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan Şanlıurfa şablonumuz için yani sizlere önereceğim safkanlar bunlar da inşallah iyi bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere şimdiden bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.